Merhabalar. Saftirik'in ikinci kitabı Rodrick Kuralları. Saftirik Greg'in Günlüğü ikinci kitapla yine beraberiz. İkinci kitabı yine yazarı Jeff Kinney, orijinal adı Wimpy Kid. Burada e, daha çok Saftirik'in abisi ile olan yaz tatilinde geçirdiği maceralarını anlatıyor. Şöyle kısa bir e, arka tarafını da göstereyim size. Burada neden ne olmuş olabilir? Okuduğunuz zaman bunun gibi eğlenceli karikatürlere rastlayacaksınız. Burada e, tuvalette çok üşüdüğü için kendini tuvalet kağıdıyla sarıyor ve ısınmaya çalışıyor. Bunun gibi çok komik şeyler e, göreceksiniz. Mesela şurada ne yazmaya çalışmışlar aslında? Yalı kayıt ama aslı yağlı kağıt. Çok eğlenceli karikatürleri var. Burada çocukların e, bu kadar çok sevmesinin bir sebebi karikatürlerin çok eğlenceli olması, çocukların sayfaları çok hızlı bir şekilde geçmesi. Yani bir ansiklopedi okuyormuş e, havasında okuyor. Çok kalın bir kitap, ansiklopedi iki yüz yirmi üç sayfalık kitap bitirdim, şu kadar okudum. iki yüz yirmi üç sayfalık kitabı bitirmiş hissine çok kısa bir sürede e, kapılıyor. Neden? Bir oturuşta bitirebileceği bir kitap. Her yaştan çocuğun ve yetişkin okuyabileceği güzellikte. E, karikatürleri ve esprileri bence çok düzeyinde. Ben de çok beğendim. Çocuklarım da çok beğendi. Hepinize tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Saftirik yaz tatili.